Çınar ne yapıyorsun?
Hamur oynayayım.
Oo, slime mı bu?
Aha.
Hadi çıkar bakalım slime'ı. Aa, nasıl bir şey bu Çınar?
Bakın hamur gibi.
Hamur gibi. Üstünde boncukları var Çınar.
Evet.
Nasıl kalıp gibi duruyor, değil mi?
Evet, kayıp gibi bomba.
<laughs> Hadi bunu da çıkaralım Çınar. Ay çıkmıyor Çınar ya. Aa! Hop geliyor Çınar sana doğru.
Hop. Hoppa.
<laughs> Ne yaptın sen?
Var. Ben gözler yaptım.
Gözlerine bakayım. Oo, ağacını mı yaptın yoksa? Bu ne böyle Çınar? Ne yaptın sen şunu?
Ben adam yaptım. Hem de kızgın.
Kızgın adam mı?
Evet.
Bu ne ya? Ay şuna bir elle Çınar ya.
Ay yapısı.
Ay yapıştılar birbirlerine. Ayır ayır onları Çınar.
Ay yapısı.
Ay yapıştı. Tamam, al onları üstünden. Al al al. Oo, şu pembeden bir şeyler yapalım Çınar, olur mu? Baksana. Oo. Oo, boncukları patlıyor Çınar bunun. Baksana. Oo, bir tane dinozor yapabilir miyim sana? Çınar bak. Patlıyor Çınar bu. Patır pat patır patır patlıyor Çınar. Bakar mısın? Oo, ne kadar sert bir slime ya. Nasıl oluyor bu? Bak, daha yaptım sana. <gasps> Birbirlerine yapışıyorlar Çınar gene. Çek. Aa, boncuğu kaldı Çınar burada. Hop. Şekil yapalım Çınar bunlardan.
Sana bu yastı.
Bana bulaştı bu. Vay. Hadi bakalım bize bir şekil yapar mısın? Güzel bir.
Ben hani size zor kıyar yaptım diye demiş miydim?
Ne demiştin?
Zor kıyar.
Jöle kral mı yapacağım bize?
Evet.
Hadi yap bakalım jöle kral. <gasps> Vay.
Böyle yapayım.
Evet.
Yapayım üstüne de kıyar şapkası koyayım.
Hadi kral şapkası koy bakalım üstüne.
Heh. Zor kıyar oldu.
<laughs> Çok güzel oldu. Jöle kral harika.
Evet, zor kıyar. İşte zor kıyar böyle yapıyor.
Oo, jöle kral yaptın Çınar ya.
Evet, kıyar zor kıyar.
Jöle kral, evet.
Hem de kızıyor.
Kızıyor mu?
Evet.
Neden kızıyor acaba?
Çünkü arkadaşı kaybolmuş.
Arkadaşı kaybolmuş.
Ay
Ay, ayır ayır onları.
Yapıştılar Çınar. Hop, ayırdım ben Çınar. Şunun boncuklarına bak ya. Çınar baksana.
Bunu sana.
Uzatıyoruz Çınar. Hop düştü. Aa, yapıştı Çınar. Ver onu da bana. Aa, renkleri karıştı Çınar. <laughs> Hop. Ver Çınar'cığım bana. Aa, ne güzel yaptın. Çok güzel oldu. Harika oluyor. Bu defa ne yapıyorsun? Bir mağara mı?
Bu defa ben uzatıyorum.
Evi. Nasıl uzatıyorsun bakayım? Uzat, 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 uzat. Evet. Uzat.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. <laughs> Düşüyor. Çınar düşüyor. Düştü. Kaç Çınar.
Bakın hortum çıktı.
Oo, hortum gibi <laughs> oldu bu Çınar.
Evet, hortum gibi.
Nasıl güzel oldu.
Evet, siz de hortum gibi yapın.
Biz de hortum gibi yapayım ben. Uzatayım, uzatayım Çınar gibi.
Sen bunu değil mi?
Geliyor. Aa, bak ne kadar uzun yaptım Çınar. Hop.
Aa, sen seyyare yapmışsın.
Aa, şelale yaptım baksana.
Evet, seyyare yapmışsın.
Oo, şelale gibi yaptım Çınar.
Seyyareyi patlattım.
Patlattım mı?
Kestim.
Bu yılan, bu bir yılan. Sss, geliyorum. Yılan yaptım Çınar. Uzat, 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 uzat.
Bakın.
Oo, düşüyor Çınar. Düşüyor, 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 düşüyor. Pat diye düşecek şimdi Çınar. <laughs> Düşüyor Çınar. Düştü, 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 düştü. Evet. Bu ne yaptın sen? Oy, dinozor yaptın.
Ben dinozor yaptım.
Hii, dinozor yaptın. Ne güzel oldu dinozorun Çınar.
Bu dinozorun arkasında kasın bu ısınatan büyük olduğu için arkasında dikenler yok.
Vay. Dikensiz dinozor, ışın atan dinozor bakın.
Isınatan büyük.
Oo, boynu nasıl uzadı Çınar. Vay, aynı bir yılan gibi oldu Çınar.
Evet, evet boynu uzadı.
Uzadı mı?
Evet, uzadı boynu.
Oo, benim ben de yapayım, boynu nasıl uzamış bakalım. Hop, uzadı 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 uzadı, hoppa.
Uzamadı.
<laughs> Koptu benimki Çınar.
Hop Çınar.
Sen getiriyorsun, birazdan değecekler.
Tamam, değmesinler. Ben bir donut yapacağım şimdi size.
Ben şimdi ben şey yapıyorum Van'da, Van'da sünger yapıyorum.
Evet. Sünger mi? Ben de bir donut yapıyorum bak. Çınar bak.
Bak süngerime.
Aa, sünger gibi aynı.
Evet sünger.
Ben de bir donut yaptım. Hop. Bak uzadı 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 ve pat düştü Çınar.
Uzu, uzuyor, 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 uzuyor.
Aa, Çınar'ınki uzuyor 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 uzuyor.
Ona değecek.
Değmesin. Değmesin. <laughs> Değdi.
Değdi.
Birbirlerine yapıştılar Çınar.
Yapışma duyar var ya.
Yapışmadılar mı?
Bakın, bakın ben kım, kım, kımdan day yaptım.
Ne o? Day.
Day.
Vay, çok güzel oldu.
Dayın içinden çıkabilir.
Tamam canım.
Böyle hop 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 gider yer.
Ay, siz de oynamak isterseniz alabilirsiniz. Biz çok eğleniyoruz. Kendinize iyi bakın.